Bunlarla yapılmış çantalarımız var orada.
Şu çok hoş. Bunu beğendim.
Bunlar da
Bunları ama zaten geçmez. Ona farklı bir kumaş geçirmek lazım.
Yani evet. Bir şöyle bir
Kayıt aşaması, T C numaranızı giriyorsunuz, adınızı soyadınızı giriyorsunuz, doğum yılınızı. Cep telefonunuzu girdiğinizde bir onay kodu gelecek size. Onay kodunu girdiğinizde
Evet. Vardır takmam hemen bakalım. Basabilirsiniz. Aynen.
Ne kadar dedin ya?
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz yine Erzurum Valiliğimiz himayesinde, Büyükşehir Belediye'miz, ondan sonra e, üniversitelerimiz, e, artı sivil toplum kuruluşlarımız, İl Emniyet Müdürlüğümüz, jandarmamız, tüm kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde farkındalık çalışmalarımıza yine devam ediyoruz. Bu kapsamda da bugün burada yirmi beş kadın, yirmi beş hikaye formatında e, bir çalışmamız olacak, farkındalık çalışmamız olacak. Bu çalışmamızda biz özellikle e, üniversite öğrencilerinin e, kadın noktasındaki bakış açılarını vurgulamaları için bu çalışmayı biz gerçekleştirdik. yirmi beş tane ayrı kadın hikayesini Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümündeki öğrencilerimiz yaptı. Onun haricinde tüm paydaş olduğumuz kurumlarla jandarmamız, KADEM, Yeşilay, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, bizim aile destek merkezlerimizin de bulunduğu standlarımız var. Bu şekilde yine kadına karşı şiddete ve şiddetin e, cinsiyet fark etmeden şiddete karşı sıfır tolerans anlayışı, anlayışıyla bu çalışmalarımızı devam ediyoruz. Sergi iki gün boyunca devam edecek. Vatandaşlarımızın talebi doğrultusunda serginin süresini de uzatacağız. E, bu noktada da çalışacağız.